Şimdi bu anda bizlere ne olacağı belli değil. Bak ama bir insaf ile düşün. Her zaman olduğu gibi yine Allah huzurundasın. Sadece camide Allah huzurunda değilsin. Onu koy kafacığına. Müslüman şunu bilmesi lazım. Ben her an, an lafı bile çok. An lafı çok. An içerisinde de böl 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 göremeyeceğin kadar küçük zamanlar içerisinde. Devamlı Allah huzurundayım. Ben o Allah'ı göremiyorum ama o beni her an görüyor. Bunu kafacığına koyması lazım Müslümanın. Şimdi günümüzün gidişatına gelince niye bunlar kafalara kalkmıyor? Niçin gönüllerde aşk teli titremiyor? Neden? Müsaade varsa onu arz edeyim sıkılmazsanız.
Anlat. Buyurun.
<clears throat> Bir ivazla garazla söylemiyoruz. Bir ivazla garazla söylemiyoruz. Hepinizin bildiği şeyler bunlar. Hatırlatmaya uğraşıyoruz. Şimdi takvim yaprakları var ya, bu tak, bir türlü aklım almıyor buna. Bu takvim yaprakları belki içinizde bir aklı alan biri çıkacak inşallah. Bilemem. Açıyoruz. Açıyorsunuz takvim yaprağını. Bak neden aşk teli titremiyor onu söyleyeyim. Fakirin anlayışım böyle. İmza hakkı bana ait. Kimse inanmaya mecbur değil. Açıyoruz takvimin sayfasını. Adana'nın kurtuluşu. Güzel. Ertesi gün. Çatalca'nın, Urfa'nın, Edirne'nin kurtuluşu. Üç tanesini, beş tanesini bir arada yazıyor. İstiklal Savaşı. Birinci Cihan Harbi. İzmir'in kurtuluşu. Çanakkale'nin kurtuluşu. Öyle yazmıyor mu? Ha?
Yazıyor.
Yazıyor. Bir kurtuluş lafı var. Şişli'deki kurtuluş değil. Necat'tan bahsediyoruz. Necat, kurtulmak, felah bulmak. Bu kurtuluşlar kimin elinden oldu? Kimin çizmesinin altından kurtuldu bu millet öyleyse? Bu kadar memleket. Gel sana söyleyeyim. Ya İngiliz'in, ya Fransız'ın, ya Bulgar'ın, öyle değil mi? Efendim işte Bulgar mezalimi, Ermeni bilmem nesi, var bilmem nesi. Hep kurtulduk, kurtulduk. Tamam, eyvallah. Bir şey demedik. Bugün sizler için de söylemiyorum. Beşeriyetin kısmı azamı bu kurtulduğumuz adamların başka bir tarafından adeta balıklama dalmak için Kırkpınar güreşçisi bari etine sürüyor zeytinyağı. Elbiselerin üzerinden zeytinyağlanmış vaziyette millet lüp diye dalacak. Kardeşim, madem buradan kurtuldun niçin dalmaya uğraşıyorsun? Madem dalacaktın adamların içine, niçin kurtuldun? Aklınız alıyor mu sizin buna? Bilmiyorum, benim almaz. Fakirin almıyor. Ha. Ama nedir onu da bilemem. Televizyonlarda, radyolarda dinliyorsunuz. Efendim ne var?
Gençlik uyuşturucu alışkanlığına dadandı. Uyuşturucu alış alışır tabii. Ne olmuş yani, ne var? Sen bugün medeniyetini taklit ettiğin adamlar daha henüz bir siyahla beyazın farkını içinden çıkamamış zenci vatandaş diyor. Öyle demiyor mu? Bilmem ne vatandaş diyor. Sen efendime kalkayım burada millet millet olarak efendim adamın medeniyetini taklit etmeye uğraşıyorsun. Öyle uğraşıyoruz biz. Geçen dün akşam dinledim. Vallahi bak yeminle söyleyeyim ezan hakkı için her şeyden evvel, her şeyden evvel hepimiz öyle bekçiliğini yaptığımız bir evladımız var. Bir ana baba olarak. Sonra bir Müslüman evladı olarak, bir Türk oğlu olarak öyle üzüldüm, cız dedi içim yani. Gencecik, pırlanta gibi bir çocuk. Hepsi öyle, hepsi öyle ana baba evladı. Kolay değil. Çocuk büyütmek, annem öyle derdi rahmetli. Çocuk büyütmek su yolunda fidan yetiştirmeye benzer. Tutarsa, aklın alıyorsa buyur yetiştir. Açtık televizyonu, diyor ki, hangi müziği dinliyorsun? Soruyor çocuğa. Çocuk gözlerini sabit bir noktaya dikti böyle Üsküdar kuzusu gibi. Hiç laf yok. Efendim dedi, Beethoven'ın hani affedersiniz öyle söyleyeceğiz, Opus otuz yedi buçuk der gibi senfoni orkestrasını dinliyorum dedi. Ben bandodan yetişmeyim. Senfoniyi de bilirim, hepsini bilirim Allah'ın izniyle. Senfoniyi dinliyorum. Güzel. Ötekine sordu sen, ben dedi piyano konçertosunu dinliyorum. Berikine sordu bilmem. Hangi tiyatroları seyrediyorsun? Şu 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 şu, şu tiyatroları seyrediyor. En son hangi filmi seyrettin? Biraz şöyle bir duraklar gibi oldu. Rakkadak yapıştırdı. Bilmem ne. Dinlemedim ya ötesini. Canım sıkıldı zaten. Bil, sizler de dinlemişsiniz. Bilmem hangi filmi seyrettin. Gel şimdi kardeşim otur bakayım. Senin ırkın ne? Türk. Güzel. Dinin? İslam. Adın? Ahmet, Mehmet vesaire vesaire. Pekala. İstiklal Marşı'nın üçüncü kuplesini başla okumaya desen, Türkçe söylüyoruz. İstiklal Marşı'nın üçüncü kuplesini, üçüncü satırından okumaya başla desen, ilk evvela sayacak. Böyle elinde koyacak bir tarafa, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, bu birinci satır. Ötekini sayacak, ondan sonra bulur. Müslüman mısın? Müslümanım. Kur'an-ı Mucizül Beyan yirmi sekiz harften müteşekkil. Dördüncü harfi ne? Ama saymadan söyle de. Tak bitti tamam. İmkan yok. Bilirse sayacak. Elif, B, T, S diyecek. Bak daha nerelerden? Çok basit yerlerden misal veriyoruz. Çok basit yerlerden misal veriyoruz. Ben efendim duymadım bilmiyorum. Ha, duymadın mı? Şimdi çok basit bir şey daha söyleyeyim. Bir ufacık çocuk kabul et. Ufacık bir çocuk. Kundakta yeni doğmuş. Ne yapıyor onu? Abdestli bir ana baba alıyor, kıbleye dönüyor. Öyle değil mi? Kulağına ezan okuyor. Sağ kulağına. Sol kulağına da kâmet ediyor. İsim takıyor. Kızsa ismiki diyor, erkekse ismike diyor. Neyse ismini koyuyor. Tamam bitti. O çocuk o ezanı, o kâmeti, o ismi duyar mı duymaz mı?
Duymaz. Duymaz. Daha duy emrini almadı ki, bu kadar bir şey böyle duruyor işte. Hepiniz bilirsiniz bunu. Peki ezanı Muhammed'in niçin okundu öyleyse? Niçin kulağına kâmet edildi? Onu söyle bakayım. Neden okundu o ezan? Duymuyor da şeylik mi bu? Etrafa mı? Yok. E, hem etrafa. Allah diyor ki Kur'an-ı Mucizül Beyanında o çocuğa isim takılı, takılırken Habibim Muhammed'in ismi şerifini o çocuktan duyan benim. Ben kefil oluyorum diyor. Hadi bakayım, ondan duyan var, ondan gören var. Sen onu ufacık öyle ne, kedi yavrusu gibi bir şey mi zannediyorsun ya? Öyle değil. Allah kıymet vermese bir hayvan suretinde yapardı. Olmam mı diyecekti o da. Hangimiz diyebilirdik? Hiçbirimiz diyemezdik. Şekli insana koydu bizi Allah. Olmadı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetisin dedi. Biz de kabullendik. Niye hiç itirazımız yok? Acaba demiyoruz. Niçin düşünmüyoruz? İşimize gelir. Allah bizi bir Hristiyan ana babadan getirseydi ne yapardık ya? Bir onu düşün bakalım. E şimdi gençlik gidiyor efendim uyuşturucuya alıyor. Alışır tabii, ne olmuş? Adamın milliyetinden haberi yok. Dininden, imanından haberi yok. Koca muazzam bir nefse sahip. Kazık gibi bir nefis. Neyle durdurtup oturtacaksın o çocuğu? Neyle durduracaksın? Ondan sonra çıkarıyor oraya birkaç tane adam, belirli sanatkar ismi altında birkaç tane halk tarafından sevilen adamlar. Hani kiminiz onu sever, kiminiz bunu sever gibi çıkarıyor oraya birkaç adam. İsim söylemeye lüzum yok. Efendim diyor, gençler uyuşturucu madde içmeyiniz. Olur. Başka içki içmeyiniz. Başka. Kim dinler o herifi ya? Şimdi söyleyeceğim bir laf ama kaba olacak biraz. Neyse, anlayan anladı.
Buyurun, söyle.
Yalova kaymakamı olur. Yalova kaymakamı. Heh, erkekçe söyleyeyim bari. <clears throat> Olur mu öyle şey? Ne yapacağım? Allah Resulüne tabi ol. Bak sana ne diyor. Çocuğun dünyaya geldi. Evet geldi. Allah Resulü de yokuş aşağı kolaylığa sürdükçe bizim Müslüman camiada yokuş yukarı çıkarıyor böyle. Dike sürüyor ki adamlar hiç bulaşamasın. İn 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 aşağı in. Resulü Kibriya öyle yapıyor. İn. Sana bana kolaylık gösteriyor ya. Hayır diyor. Böyle olacak. Hem de sevabın eziyetlisi olmazsa sevap diye kabul de etmez Müslümana. Öyle adamlar var. Eziyete girdikçe sevabım artar. Hayır kardeşim. Allah kimseye eziyet etmez ya. Allah kimseye eziyet etmez. Allah Resulü buyurdu. Bak iyi dinle. Söylediğim, söyleyeceğim şeyi okuduğum kitabın adını da söyleyeyim. Ramizül Ehadis. Heh, Allah getirtti aklıma. Ramizül Ehadis. Bir çocuk dünyaya geldi. Güzel. Konuşacak bir çağa gelir o çocuk. Kudret onun dilini açar. Konuş der. Ondan evvel konuşturamazsın. Hiç zorlama. Konuş der. Başlar çocuk işte anne, ben, bilmem ne falan filan. Resulullah diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, sen o çocuğa ana, anne dedirteceğim, baba dedirteceğim diye sakın uğraşma. Hadis-i şerif bu ha. Onu söylüyorum. Ne yapayım ya Resulallah?
Sen o çocuğa bir kerecik, bir defa olmak şartıyla, o yaştaki çocuğa bir defa olmak şartıyla kelime-i tevhidi söyletmeye çalış. O anneyi babayı söyleyecek, merak etme, söyler. Beşer alıyor çocuğunu kucağına. Annene bakayım evladım, anne, baba diyor, ben, ben, aa, bak teyzesi baba diyor, bilmem ne diyor. Bırak bunları. Bırak. Allah Resulü'nün tarifini söylüyorum. La ilahe illallah dedirtmeye çalış. O çocuk bu kadar düzgün diyebilir mi onu? Diyemez. Nasıl diyecek? Ya ya hey ya ya. Tamam öyle diyecek zaten. Onu desin. Onu dedirt. Bunun faydası nedir ya Resulallah? Sen çocuğuna ilk defa o kelimeyi tayyibeyi söyletirsen eğer, bunu söylemiş olan, söylettiğin için ana babalar, bir de o söyleyen çocuk, bak hep birbirine zincirleme gidiyor. Ahır kelamı la ilahe illallah olmadan mabudu maksudum Rabbim Allah onun canını almaz diyor. Anlatamadık galiba ya. Olmaz. İlle diyecek. Peki daha bir kolaylık. Bu her iki kelime-i tayyibe arasındaki geçirdiği ömürde işlemiş olduğu günahları affettim diyor Allah. E beğenmiyor musun Müslüman? Beğenmez. Çoluk çocuğu alır, hayta gibi yetiştirir. Hayta gibi yetiştirir. Ne ecdat bildirir, ne bayrak bildirir, ne milliyetini anlatır, ne vatan. Hubbul vatan minel iman diyor Peygamberimiz ya. Hubbul vatan minel, vatan sevgisi imandan. Vatan sevgisi imandan. Bizim millette o yok. Ben öyle genç adamlar gördüm ki, niçin askerlik yapayım arkadaş diyor. Kimin hesabına öleceğim diyor. Öyle insanlar var. Sonra kalkınır mı senin o memleketin ya? Ondan sonra sen o genci toparlayabilir misin? Önünü alabilir misin? İçeriye doğru girin efendim. Buyurun. Şöyle gelin biraz daha. İmkanı yok, alamazsın. Ha, işte onun içindir ki bütün yırtınmamız kim olursa olsun, hangi genç olursa olsun, şekli kıyafeti de ne olursa olsun, hiç mühim değil. Müslüman camianın aklı başında yaşlı abilerimizden ricamız bu. O çocuğu karşına aldın mı aldın. Onun gönlüne muhabbeti Muhammedi'yi ben buna nasıl ilka ederim? Bütün düşünce tarzı bu olacak. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın muhabbetini onun gönlüne at. Bırak, hiç korkma, bir şey olmaz. Ne uyuşturucuya alışır, ne uyuşturmayıcıya alışır, ne içkiye alışır, ne bilmem neye alışır. O Muhammed Mustafa sevdası onu öyle bir yere getirir ki, öyle bir terbiye eder de Hazreti İnsan dedirtir kendisine. Hazreti İnsan. Biz aciziz ama Allah Resulü aciz değil kardeşim. Allah o Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın kapısından cümle ümmeti Muhammed'i ayırmasın inşallah. Lillahil Fatiha.